Arkadaşlar ben nasıl bir şey yaptım bilmiyorum ama kedime sinema salonu ayarladım. Bakın. Bu sinema salonunun dış görüntüsü. Şimdi içeriye geçeceğiz. Bakabilir miyiz hanımefendi? Hanımefendi ne yapıyorsunuz? Hanımefendi sinema salonundan niye kaçıyorsunuz? Burası sinema salonu, size özel. Şuradaki şey... Buraya kedi videoları koydum. Burayı kapatıyorum oğlum. Kedinin rahatlığa bak, hala çıkmaya çalışıyor ya. Geçsene lan. Heh. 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 Gelin. Az daha izle, hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz. Evet, mekan bu. Lan çüş ya, nasıl kıvrak bir şeysin sen ya. Nasıl bir hareket oğlum bu? Tamam, ben gireyim içeriye o zaman. Şimdi burası artık benim sinema salonum. Evet. Bak, onun gördüğü görüntü böyle. Tabii şu aradan geçip şuraya yattığını düşünürsek. Hatta öyle yapayım. Böyle görüyor kendisi. Ay. Böyle görüyor. Oğlum. Hadi yürü. Şöyle bir alanda. Ay şu reklamını atlayayım da. Çok da güzel aslında. Niye yani?